Herkese merhaba. Bilkent Üniversitesi Hukukta Kariyer Kulübü olarak fakültemizin başarılı mezunlarını konuk ediyoruz. Öğrencilerimize farklı kariyer yollarını tanıtmak ve ilham vermek için oluşturduğumuz yeni video serimizde bugün konuğumuz iki bin on altı yılı mezunumuz Betül Bakır Aydemir. Onu daha yakından tanımak için sorularımızla başlayalım. Betül Hanım merhaba, tekrar hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. İnci Sevi merhabalar. Öncelikle teşekkür ederim. Bu röportaj serisine beni de dahil ettiği için, davetiniz için çok teşekkürler. Ee, umarım ki keyifli ve e, arkadaşlar için de faydalı bir e, oturum olur.
Çok teşekkür ederiz. Başlarken kısaca kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ee, tabii e, şöyle liseye doğru geri gidersek, e, ben iki bin on bir yılında Gazi Anadolu Lisesi'nden e, birincilikle mezun oldum. E, sonra tam burslu olarak Bilkent Hukuk'a girdim. E, hazırlık da okudum beş yıl sonra iki bin on altıda. E, oradan e, Bilkent Hukuk'tan da üçüncülükle e, mezun oldum. Ve hemen akabinde yüksek lisans yapmak istedim. Leiden Üniversitesi'nde Uluslararası e, Ticaret Hukuku üzerine, Avrupa Uluslararası Ticaret Hukuku üzerine bir e, L L M derecem var. E, döndükten sonra yasal stajımı tamamladım Gün Partners'ta. E, sonrasında biraz böyle bir yıla yakın e, TÜBİTAK'ta bir e, hukukçu uzman olarak, uzman yardımcısı olarak bir çalışmam oldu. E, şu an halen çalıştığım e, Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na geçtim ardından ve e, şu an orada e, uzman olarak görev yapıyorum. E, aynı zamanda da Hacettepe'de doktora yapıyorum. E, bu şekilde şimdilik.
İlk yüz bursuyla Bilkent Hukuk Fakültesine girdiniz ve üçüncü olarak bitirdiniz. Bu gerçekten, e, çok ciddi bir akademik başarı. E, Bilkent'in size nasıl katkıları oldu? Siz bu, e, başarıyı hem üniversiteye girerken hem de sonrasında nasıl korudunuz?
Ee, şimdi Bilkent'in tabii ki çok fazla katkısı var aslında. Ee, ama böyle en temel aklıma gelen e, bizim çok yoğun olduğu için programımız, derslerimiz, işte çeşitliliği, e, iki vize bir final vardı. Şu an nasıl bilmiyorum bir dönemde. E, yine eminim çok yoğundur. E, şimdi öyle olunca bizim bence zaman yönetme becerimiz çok iyi gelişiyor. Yani ben kendi adıma onu fark ettim. E, yine stresle başa çıkma, e, yapılacakları önceliklendirme yetisi kazandırıyor bize. Ben bunları hani iş hayatında da çok faydasını görüyorum açıkçası bu e, faydaların. E, sonra bununla birlikte bizim çok farklı da derslerimiz olduğu için biz böyle bence çok yönlü yetişiyoruz farkında olmadan. E, mesela o zaman sorguluyordum ya bu dersler, şu ders niye var, bu ders niye var? Yani felsefe neden var mesela, şimdi şart mıydı bu falan e, gibi düşündüğüm oldu çünkü böyle kredisi de yüksek bir dersti, saatleri, ödevleri falan. E, ama mesela sonrasında fark ettim gerçekten aslında bizi hani birçok yönden çok geliştirmiş. Hem genel kültür açısından hem ifade kabiliyeti, e, yazılı sözlü biz hani e, her türlü kendimizi ifade edebiliyoruz bence. Yani hem Türkçe hem İngilizce çok rahat işte makale yazabiliyoruz. E, Bu böyle çok normalmiş gibi geliyor bize içindeyken ama ben mezun olduktan sonra bunların çok aslında e, artı bir faydası olduğunu fark ettim. E, yüksek lisansta da çok zorlanmadım Bilkent'ten çıkınca. E, zaten Bilkent'in ismi de her yerde yetiyor yani o yönden baktığımızda her yerde ben Bilkentliyim diye gurur duyarak söylüyorum. E, genel olarak bu şekilde. E,
Leiden Hukuk Fakültesi'nde e, Avrupa ve Uluslararası Ticaret Hukuku üzerine L L M dereceniz var. E, Burada bize başvuru sürecinden ve kabul kriterlerinden bahsedebilir misiniz biraz? Bu nasıl bir deneyimdi?
e, tabii bahsedeyim. E, şimdi ben dördüncü sınıfta karar verdim yüksek lisans yapmaya. Böyle e, hatta böyle bir anda verdiğim bir karardı diyebilirim. E, böyle aydınlanmış gibi oldum bu <laughs> karar verdiğimde, ben yapmalıyım yüksek lisans diye. E, şu şekilde dördüncü sınıfta e, işte araştırmaya başladım öncelikle ne gerekiyor. E, çünkü önce şey yapmanız gerekiyor. Yani okulları ve bölümleri belirlemeniz lazım. Hangi okula, hangi bölüme gitmek istiyorum. E, ilk aşama olarak. Sonrasında e, neler gerekiyor? İşte hangi okul ne istiyor? Hangi belgeler istiyor ve ne zamana kadar istiyor? O deadline'lara iyi bakmak lazım. Ardından da işte gerekli olan belgeleri sırasıyla hazırlamak tabii ki. E, şimdi çok e, farklı okullara başvurup bir de farklı tarihler olunca benim mesela bir arkadaşım vardı, Excel tutmuştu. E, kaçırmamak için tarihleri. Ben onu yapmadım ama e, o da mantıklı olabilir. Şimdi e, genel olarak da referans mektubu istiyor bir kere okullar. Leiden de aynı şekilde. E, iki referans mektubu oluyor genelde. E, dolayısıyla belli bir süre öncesinden hocalarla gidip görüşüp referans mektubu e, istememiz, hazırlamamız gerekiyor. E, bu önemli, ortak olan genelde. E, dil belgemizde olması gerekiyor. Bunun için de yine belli bir süre önceden sınava girmekte fayda var. Çünkü belki istediği puan tutturamazsan tekrar giriyorsun. Ee, bazı okullar şey diyor, yani ben seni kabul ediyorum, okul başlayana kadar bu belgeni bana getir yeterli diyor. Ama bazı okullarda işte kabul için bir kriter olarak ön sürüyor, öne sürüyor. E, dolayısıyla erkenden hazırlamanız gerekebiliyor. E, dil belgesi önemli. En önemlisi belki motivasyon mektubu. E, yani ben kendimde de arkadaşlarımdan da duyduğum, gözlemlediğim motivasyon mektubunun önemli olduğu. Yani okullar da bu şekilde söylüyorlar. Özellikle girişi biraz daha böyle çok klasik değil, biraz daha e, değişik bir giriş yapmak. E, bir yakalamak yani orada bir e, okuyucunun dikkatini. E, o önemli oluyor. Sonra e, okula ve işte bölüme özel bir şeyler yazmak. Hani neden bu okulu seçiyorsun? Neden bu bölümü seçiyorsun? Ee, belki hocalarla ilgili böyle bilgi toplamak ufaktan, bölümle ilgili böyle e, önemli bir şeyleri oraya yazdırmak, yazmak, yedirmek e, güzel olabiliyor. E, o yüzden ben en çok motivasyon mektubunun önemli olduğunu gördüm. O şekilde duydum. Hani onun haricinde tabii not ortalaması önemli oluyor. Transkript gibi, e, C V gibi, bazı gönüllü stajlar, çalışmalar, onlara da bakıyorlar.
E, genel itibariyle istenilen belgeler de bu şekildeydi. E, ben dediğim gibi dördüncü sınıfta başlamıştım, yani belki biraz ortalarına doğru başlamıştım ama e, çok geç kalmamak için hani dörtten başlamakta fayda var diye düşündüm önceden karar verip. E, başvuru şekli bu, başvuru bu şekilde, başka bir hani sizin de sorunuz olmazsa. E, deneyim olarak bahsedersem e, benim programım şöyleydi. E, iç pazar, işte e, rekabet, tahkim, fikri mülkiyet, şirketler, bu gibi alanlarda böyle dersler vardı ve A B hukuku perspektifinden bu dersleri inceliyorduk. E, ve dolu dolu bir bölümdü, öyle söyleyebilirim ben. Memnunum okuduğum bölümden. E, ve sonunda da bir tez yazdık tabii. Derslerde tartışma havasında geçiyordu. Yani e, genelde yurt dışında yüksek lisansta duymuşsunuzdur. Böyle epey bir materyal oluyor dersten önce okumanız gereken. Ona hazırlanıyorsunuz ve gelip derste işte onlar üzerinden gidiliyor. Tartışmalar bekleniyor. O açıdan da hani hem farklı, biraz lisans eğitimden daha farklı, e, hem de böyle dolu dolu bir eğitim. E, bir de bence en önemlisi sosyal gelişim açısından ben bahsetmek istiyorum. Yüksek lisans e, imkanını. E, yani şöyle söyleyeyim, çok böyle farklı milletlerden arkadaşlarla yan yana dirsek dirseğe oturuyorsunuz. Yani evet, Bilkent'te de uluslararası öğrenciler var ama her zaman tanışma, kaynaşma şansı olmayabiliyor açıkçası. Ben e, öyle bir arkadaş edinememiştim Bilkent'te. Fırsatım ya da imkanım olmamıştı. Ama tabii ki bütün arkadaşlarınız neredeyse yabancı ve herkesin çok farklı e, arka planları var. Yani farklı backgroundlardan geliyorlar. Ve hani hem derslerde beraber oturup tartışma ortamını sağlamak, hem dışarıda beraber sosyalleşmek, e, bir şeyler konuşmak bence inanılmaz bir deneyim. Yani çok e, ufuk açıcı bir deneyim. Ya sırf bu yüzden bile ben master'a gidin derim yani soran arkadaşlara. E, o yüzden e, memnundum yani bölümümden de, bu deneyimden de keyifliydi. Tavsiye edeceğim bir şey.
Leiden Üniversitesi'nde burslu okuduğunuzu görüyorum. Burs süreçlerinden bahsedebilir misiniz?
E, tabii. E, şimdi şöyle, e, bir Jean Monnet bursu var. E, genelde birçok arkadaşım başvurdu. Avrupa Birliği'nin finanse ettiği bir burs ve kapsamlı bir burs. E, yalnız bizim, e, yani benim gittiğim sene o e, burs da iptal olmuştu ve hani kimseye vermediler Jean Monnet bursunu. E, öyle olunca diğer bursları incelemek gerekti. E, ben Garanti Bankası bursuna başvurmuştum. E, Garanti Bankası bursu da benim gittiğim bölüm özelinde verilen bir burstu. Hala devam ediyor mu çok emin değilim. İnternetten başvurmuştum. Bir bakması gerekiyor arkadaşların, düşünen arkadaşların.
E, ve yine böyle çok fazla değil, birkaç belge istendiğini hatırlıyorum. Transkript vardı mesela, niyet mektubu. Yine neden bu bursu almak istiyorsunuz? Genelde niyet mektubu her yerde önemli oluyor söylediğim gibi. E, o burs işte başarılı Türk öğrencilere verilen bir burs. E, güzel bir burs, değerlendirilebilir. E, bir de okulların verdiği burslar var. Leiden'da vardı. Ben başvurmamıştım o zaman ama yine böyle genelde başarı esasına göre verilen, belki bazen farklı kriterle de verilen burslar oluyor. E, bunlara da bakmak lazım. E, genel olarak bu şekildeydi burslarda.
Hacettepe Üniversitesi'nde özel hukuk doktorası yapıyorsunuz. E, bu deneyimden de bahsedebilir misiniz? Doktora nasıl bir, e, süreç ve deneyim?
<laughs> E, doktora şöyle, e, şimdi ben işimde e, daha çok kamu hukuk ağırlıklı çalıştığım için e, ama özel hukuka daha çok ilgim olduğu için ben e, özel hukuk alanında kendimi beslemek istedim. Yani akademik yönden o, o tarafta gelişmek istedim. Öyle olunca doktoraya başladım. E, doktora da şöyle hani e, genel bir bahsedersem bilmeyenler için e, üç temel aşamadan oluşuyor. Önce dersleri alıyorsunuz. E, dersleri verdikten sonra bir doktora yeterlilik sınavı var. Ki bu biraz zor, <laughs> açıkça söyleyeyim. E, hem yazılı hem mülakattan oluşuyor. Mülakatta biraz daha tabii zorlayıcı sorular soruluyor. E, biraz sıkı hazırlanmayı gerektiriyor. E, doktora yeterlilik sınavını verdikten sonra tez aşamasına geçiyorsunuz. Ben şimdi bu ilk iki aşamayı tamamladım. Tez aşamasına geldim. E, tabii e, doktora başlayınca ben baktım, yani bazen bunalıyoruz öğrencilikten ama ben öğrenciliği özlemişim aslında dedim yani. E, böyle dersler işte sunum şeklinde yine bazı tartışmalar yapıyoruz falan. E, böyle onun farklı bir doyuruculuğu var gerçekten insanda. Onu fark ediyor insan. E, şöyle tabii ki kolay değil doktora yapmak. <laughs> Şimdiye kadar söyleyeyim. Yani biraz e, bazı şeylerden fedakarlık etmek gerekiyor. Özel hayattan, bazen sosyallikten. Ee, ama genel olarak bence karşılığını aldığımız bir süreç. Ee, zor diyeyim. Evet, uzun soluklu ama keyifli de bir yandan. Ee, o şekilde.
Çok güzel. Şimdi de, e, T C Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nda çalışıyorsunuz. Burada nasıl işler yapıyorsunuz ve özel sektör yerine devlet kurumlarında çalışmak nasıl bir deneyim? E, benzer kariyer yolu çizmek isteyen arkadaşlarımıza önerileriniz ne olur? İşe alım süreçleri nasıl, e, bu kamu kurumları için?
Ee, önce e, şeyden başlayayım, sorunun e, ne tarz işler yaptığımızdan başlayayım. Ee, genel olarak şöyle, e, dava dilekçelerinin, kurumun dava dilekçelerinin hazırlanmasında görev alıyoruz e, hukukçu olarak. Disiplin süreçlerini takip ediyoruz, yürütüyoruz.
Ee, sonra kurum içi mevzuatın hazırlanması, bu mevzuatın güncellenmesi, revize edilmesi gibi görevlerimiz oluyor. Ee, dışarıya yönelik hani basın mevzuatı yine önemli oluyor hazırlanması açısından. E, sonra e, sadece kurum içi değil, biraz daha böyle e, internet hukukunu yani veya işte sosyal mevzu, medya mevzuatını ilgilendiren e, konularda da paydaş kurumlarla genelde mevzuat değişiklikleri açısından e, toplantılar yapılıyor, hazırlıklar sürdürülüyor. Buralarda e, görev alıyoruz. E, kamu personel rejimine yönelik bazı sorunlar, çalışmalar e, oluyor. E, genel itibariyle bu şekilde, tabii zaman zaman ihtiyaca göre şekillenen başka e, çalışma alanları da oluyor. E, iş süreçlerini bu şekilde diyebilirim. E, şimdi girişten bahsedeyim, nasıl giriyoruz kamu kurumlarına. E, uzman yardımcısı olarak ben girdim ve uzman olarak çalışıyorum. E, genelde hemen hemen bütün kurumlar diyebilirim. K P S S'ye göre alıyorlar. K P S S puanına göre yazılı veya işte ve veya sözlü sınav yapıyorlar. E, buna göre alım yapılıyor. Ama bizim kurumda, İletişim Başkanlığı'nda K P S S değil, e, K P S S esas alınmıyor. Kurum kendi sınavını yapıyor. E, ve bu sınav sonucuna göre yazılı sınavdan sonra alan sınavı, e, sözlü sınav bu şekilde ilerliyor. E, uzman yardımcısı olarak başlıyorsunuz. Daha çok böyle bir uzmanla çalışıyorsunuz. Bir usta çırak ilişkisi oluyor öncelikle. E, o uzman size genelde işleri tevdi ediyor, kontrolünü yapıyor. E, ve daha sonra da işte üç yıl en az fiilen uzman yardımcısı olarak çalıştıktan sonra e, tez yazıyorsunuz. Yine uzmanlık tezi yazmamız bekleniyor. Kurumla alakalı ve çalışma alanlarımızla alakalı bir konuda. E, tezi de tamamladıktan sonra bir uzmanlık sınavı var. E, uzmanlık sınavını da geçince uzman olarak çalışmaya başlıyorsunuz. Şu an ben o şekilde çalışıyorum. E, sorunun e, bir kısmı daha vardı sanıyorum. E,
Benzer kariyer yolları çizmek isteyen arkadaşlarımıza nasıl önerileriniz olur?
evet. E, valla şu şekilde söyleyeyim. Hani özel sektör devleti şöyle kıyaslarsak, e, yani özel sektör daha fazla, hani biraz daha stres yükünün fazla olduğu bir çalışma e, alanı diyebilirim. E, yani gözlemlediğim kadarıyla daha biraz daha fazla mesai, daha stres yükü. Hani devlette biraz daha düzenli bir iş hayatı oluyor. Rol tanımları biraz daha net. İş ve özel hayat dengesinin bence e, biraz daha iyi e, bulunabildiğini düşünüyorum ben e, kurumda çalışmakla, devlette çalışmakla. Tabii ki bu bir hani genelleme, yani her zaman her yer aynı değil veya işte benim de fazla mesai yaptığım zamanlar e, olabiliyor e, duruma göre. Ama hani genel olarak konuşursak biraz daha E, devletin dediğim gibi böyle iş özel hayat dengesini de daha fazla bulabileceğiniz bir yer olduğunu düşünüyorum. E, tabii biraz daha hiyerarşik yine e, devlet e, yapılanması. E, o da belki ilk başta farklı gelebilir. E, ve devlette hukukçu olduğunuzda genel olarak şu var. E, böyle çok çok alan, farklı alanlarda değil ama belirli alanları iyi bilmek gerekiyor. Belirli alanlara daha spesifik bir bakış açısıyla e, yaklaşmak, daha detaylı bilmek, e, o alanın daha ustası olmak gerekiyor. E, genel olarak bu şekilde yani e, farklılıklar bence. E, düşünen arkadaşlar da dediğim süreçten geçerek e, uzman yardımcısı olarak başlayıp uzmanlığa ilerleyebilirler.
Son olarak e, sizce siz tüm bunları nasıl başardınız? Böyle hayalleri olan arkadaşlarımıza neler önerirsiniz? Çünkü gerçekten e, özellikle e, özel sektörde değil de böyle kamu sektöründe çalışıyor olmanız, bir yandan Leiden, Hacettepe böyle okullarda okumuş olmanız e, biz öğrenciler için oldukça böyle e, örnek alınan bir kariyer yolu e, örneği gösteriyor. Hayalleri olan arkadaşlarımıza sizin nasıl tavsiyeleriniz olur? Nasıl başardınız tüm bunları?
E, şimdi şöyle e, öncelikle e, bence kariyer yollarını bilmek çok önemli. Yani e, artılarıyla, eksileriyle e, hangi yollar var benim karşımda? Bunu bilmek önemli çünkü biz hukukçu olarak da çok fazla şey yapabiliyoruz. E, çok fazla yere gidebiliyoruz. E, o yüzden bunları bilmek önemli ve e, bunu bilmek önemli olduğu için bu video serisi de bence şu an sizin hazırlamış olduğunuz çok kıymetli bir çalışma. Hatta dedim ki keşke bizim dönemimizde de olsaymış, böyle bir çalışma yapabilirmişiz diye.
Evet.
E, ve hani bir yol diğerinden daha iyi değil. Hani bu bence kritik. Bir yol diğerinden daha kötü, bir yol diğerinden daha az havalı değil yani. Önemli olan insanın kendisine uygun olan yolu seçebilmesi. E, çünkü bu bizim hani bundan sonra hayatımız olacak. E, kendimize uygun olan yolu bilmek için evet kariyer yollarını bileceğiz ama e, aynı zamanda bir de kendimizi tanımamız gerekiyor. E, ve bu bence üniversite aşamasında yapılması gereken, yapılabilecek bir şey. E, insanın kendisini tanıması çok önemli. E, çünkü ya ben nasıl bir insanım? Yani ben nasıl bir meslek hayatı istiyorum? Benim günüm nasıl geçsin istiyorum? E, ben özel hayatıma ne kadar vakit ayırmak istiyorum? E bunların hepsi e, aslında insanın kendini tanıyarak, böyle dışarıdan duyarak değil de kendini içine bakarak olması gereken şeyler. Mesela bu açıdan e, yaz stajları da önemli oluyor. Çünkü orada da siz e, bir böyle kesit görmüş oluyorsunuz. Ya ben işte mesela hukuk bürolarına bakıyorsun e, yaz stajı yaptığımda e, nasıl bir başlıyorum güne, neler yapıyorum, nasıl bir çalışma ortamı var, nasıl bir çalışma tarzı var, bana göre midir gibi hani e, yaz stajları da bu açıdan önemli olabiliyor. Onun haricinde de tabii sosyal bazı aktiviteler de insanın kendini tanıması için yani çok farklı yollar var ama temelde bence insanın kendini keşfetmesi ve bunu da böyle dış faktörlerden, beklentilerden e, bağımsız olarak yapması çok önemli diye düşünüyorum. E, yani kariyer yollarını bilip kendimizi tanıdıktan sonra bize en çok tabii eşleşen yolu bulmak, e, bu yolda ilerlemek, çaba göstermek, e, bu hedefte çalışmak belki e, bir anahtar olabilir diye düşünüyorum. E, ama şunu da unutmamak lazım. Yani hayat da böyle dümdüz böyle çıkan bir yol değil. E, veya insanın tek bir hedefi olmayabiliyor. Yolda giderken başka fırsatlar çıkabiliyor. E, sen değişebiliyorsun. Hani e, o yüzden benim de mesela farklı fırsatlar karşıma çıktı ama e, dönüp hep dediğim gibi kendime bakmaya çalıştım. Kendimi öncelemeye çalıştım. Yani ben ne istiyorum bu hayattan? İşte nasıl bir e, çalışma hayatı istiyorum? E, tabii ki zaman zaman bocaladığım ve kararsızlık yaşadığım zamanlar oldu ama dediğim gibi biraz daha kendime dönerek e, doğru kararlar vermeye çalışıyorum. O yüzden de e, son olarak söyleyebileceğim nacizane tavsiyem, hani arkadaşlar evet kendinizi tanıyın, e, bir yandan da esnek olun. Yani şunu kastediyorum, evet bir yola girdiniz ama baktınız ki çok da mutlu değilsiniz veya daha iyi yapabileceğiniz bir şey varsa, daha çok mutlu edebilecek bir şey var. Her zaman için e, değişiklik mümkün. E, ben etrafımda da çok görüyorum e, kariyer değiştiren, e, sonradan çok da memnun kalan arkadaşları. E, o yüzden evet yani hayatımızın sonuna kadar bir yolda sürdürmek de zorunda değiliz. E, esnek olmak, kendine hak tanımak da bu açıdan bence çok önemli. E, ve bizim de yine böyle bir kariyer etkinliğimiz vardı bir araya geldiğimiz hocalarla. Usul hocam, usul hocamız şey demişti o zaman. Arkadaşlar işte hayattaki tüm kararlar ara karardır. Yani dönebilirsiniz merak etmeyin demişti. E, o hala böyle arada kulaklarımda böyle çınlar. E, o yüzden evet kendimizi tanıyalım, yol, kariyer yollarımızı bilelim ve hedefimizi koyalım, çıkalım yola, e, çabalayalım ama her zaman bilelim ki e, bir aksilik olursa değişiklik yapma imkanımız da var. Bu şekilde bitirmek istiyorum <laughs> bu soruyu.
Çok teşekkür ederiz Betül Hanım. Söyledikleriniz çok değerliydi bizim için. İyi ki geldiniz. Gerçekten e, arkadaşlarımıza ilham olacak e, bir röportaj olduğunu düşünüyorum. Çok sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim tekrardan e, beni davet ettiğiniz için ve e, küçük de olsa belki katkı sağlayabildiysem e, çok mutlu oldum açıkçası. Çok da keyifli oldu benim için. E, ben de teşekkür ediyorum. E, sağ olun.
Çok sağ olun. Herkese o zaman görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Güle güle.